Evet sevgili izleyicilerimiz, bu hafta da sizler için Bursa Tekstil mağazalarına bağlı Home Extra Hediyelik Eşya mağazasındayız. Geçtiğimiz iki hafta boyunca muhteşem aksiyonlarımız vardı. Yine Home Extra mağazalarında inanılmaz indirimlerle muhteşem ürünler sizleri bekliyor. Bakalım bu hafta hangi ürünlerde özel indirimler var? Home Extra'da turumuz başlıyor. Sevgili izleyicilerimiz, ilk ürünümüz yatak örtüsü takımı. Muhteşem bir takım. yüz seksen dokuz eurodan sadece ve sadece doksan dokuz euroya düştü. Sevgili izleyicilerimiz, çaydanlıkta markanın kralı Korkmaz Demtex elektrikli çaydanlık doksan eurodan kırk dokuz doksan dokuza düştü. Yine Korkmaz markasının tost makinesi sevgili izleyicilerimiz doksandan kırk dört doksana düştü. Sevgili izleyicilerimiz, yine Korkmaz markasının çaydanlığı elli eurodan sadece ve sadece yirmi dört doksan dokuza düştü. Sevgili izleyicilerimiz, özellikle izne gidecekler, tatile gidecekler. Yanınızda Türkiye'ye götürebileceğiniz pizza tavası. Normal fiyatı yirmi beş euro, sadece ve sadece tatilcilere özel on beş euroya düştü. İzne gidecekler dikkat, gerçekten Türkiye'de bile bu fiyata bulamazsınız. yüzde yüz pamuk, rengarenk nevresim takımları. Normal fiyatı elli euro, çok kısa bir süre için sadece ve sadece yirmi beş euroya Home Extra hediyelik eşya mağazasında. Her ölçüde ve boyda çeşit çeşit borcam sadece ve sadece dört doksan dokuz. İnanılmaz bir indirim. Home Extra'daki tüm dekor malzemelerinde yüzde yetmiş özel indirim. Üçlü vizon sehpa seti normal fiyatı elli dokuz altmış euro. Çok kısa bir süre için sadece ve sadece yirmi beş euro, bu fırsatı kaçırmayın. Sevgili izleyicilerimiz, arkamda görüyorsunuz saati. Boy boy, renk renk birçok model yeni saatlerimiz Home Extra hediyelik eşya mağazamıza geldi. İndirimlerimiz ve aksiyonlarımız stoklarla sınırlıdır. Acele edin. Sevgili izleyicilerimiz, Bursa Tekstil Mağazaları onuncu Viyana Rotenhofgasse altmış iki numarada, on altıncı Viyana Neulerchenfelder Straße iki, dört ve üç ve beş numarada. Toplamda beş şubeyle sizlere hizmet veriyor. Bugün söylediğimiz aksiyonlar stoklarla sınırlı. Acele edin diyoruz. Birlikte tüm hızıyla devam ediyor.